Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada isminde E harfi bulunan bir kişi var. Çok yürekten dilediğiniz bir dilek var bu kişiyle alakalı ve belirli bir vade içerisinde bu dileğiniz yönünde hayırlı haberler alabilirsiniz. Burada iki tane yüksek zorlu yolculuğunuz var. İki tane böyle yüksek tepe var. Aşmanız gereken zorlu işleriniz var ama 33 güne kadar en geç bu konuyla alakalı hayırlı haberler alacaksınız ve biraz daha rahatlamış olacaksınız. Çünkü bu konu her neyse, bu haber her neyse sizde mesafeli olduğunu görüyorum. Burada isminde M, T, A harfleri bulunan kişiler çevrenizde olduğunu görüyorum. Bu kişilerle bazı anlaşmazlıklarınız olabilir. Ev içinde olabilir, yani aile içerisinde aynı evde yaşadığınız kişiler olabilir veyahut size çok yakın olan kişiler, yani akraba falan da olabilir. Bu kişilerle sıkıntılarınızı ancak birbirinizle konuşarak, bir araya gelerek giderebileceğinizi görüyorum. Böyle sessiz sakin kalan bir kişi var çevrenizde. Sürekli bir şeyler üzerine gittiğini görüyorum ya da kişiler aynı kişinin üzerine gittiğini görüyorum. Ve size bunu açıklayamıyor. Çünkü kendine göre bazı engeller olduğunu görüyorum. Yani size açıklarsa siz de bu kişiyi dışlayabilirsiniz gibilerinde o şekilde düşünce var kafasında. Ama burada bazı olaylar gelişecek ayın 27'si veyahut en geç 27 güne kadar biraz daha böyle sakinleşilecek, yani sakin bir ortama girilecek görüyorum. Burada isminde S harfi bulunan bir kişi var. Burada bir düşman veyahut yılan gibi görünüyor bu kişi. Bu kişi şu anda kapalı bir ortamda veyahut sıkışmış bir durumda görünüyor. Sadece sözlü olarak böyle çevresine saldırdığını görüyorum. Bu kişi kan bağı olduğunuz bir kişi olabilir veyahut arkadaş arası sevdiğiniz bir kişi olabilir. Çevresine sadece sözlü olarak hedef aldığı insanlar var. Ama burada o kişiden uzakta mesafeli olan bir kişi var. Bir bayan. Bu kişi istediğini alacağını görüyorum. Tekrardan bazı şeylerin tekrarlandığını görüyorum. Bu sizinle alakalı bir konu olduğunu da görüyorum. Bu S harfli insan siz de olabilirsiniz veyahut sevdiğiniz kan bağınız olan bir kişi de olabilir. Çünkü bu bayan gerçekten haklı olduğunu görüyorum ve bazı şeyleri sürekli hep geriye atmış yani. Daha sonrasında bir yolculuk var. Bu yolculuk esnasında bir uzak yol yolculuğu olduğunu görüyorum. İşle alakalı olabilir veyahut biraz daha böyle kendinize daha rahat hissedebileceğiniz, yani bazı şeylerin hallolmasıyla alakalı olabilir. Bazı durumları düzeltmekle alakalı olabilir bu yolculuğunuz. İlk önce bu yolculuğun sonunda böyle itici veyahut korktuğunuz gibi bazı şeyler gelişmediğini göreceksiniz veyahut beklediğiniz gibi kötü anlamda şeyler gelişmeyecek. Çok daha farklı yöne gitmiş olaylar gelişmiş diye görüyorum burada. O yüzden daha kolay toparlayabileceksiniz. Burada isminde M, R, E harfi bulunan bir kişi var. Soy isminde de vardır bu harfler. Bu kişinin ilk isminde de. Bu kişi bir bayan olduğunu görüyorum. Dolgun böyle 60 yaş üzeri olduğunu görüyorum bu bayanın. Seyrek saçları var. Bu bayan geçmişinizden sizin hakkınızda pek hayırlı düşünmediğini görüyorum ama şu anda sizin yanınızda olacak her nedense. Bazı ortak noktalarınız var bu kişiyle. O yüzden bu kişiyle birlikte bir şeyler planlayarak da isminde L harfi olan bir kişiyi böyle hapsedilmiş bir yerde görüyorum. O kişiyle alakalı bazı hayırlı gelişmeler olacak. Yani çevrenize veyahut sizin aileniz hakkında gelişen hayırlı bir olay olacak diyorum.
Sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Ancak bu olaylar geçtikten sonra çok daha rahat hissedeceksiniz. Biraz tedirgin olabilirsiniz. Korkularınız olabilir. Ya tekrardan geri dönüşüm olursa bu negatif enerjilerin size karşı diye bazı korkularınız olabilir ama sadece düşünce olarak olacağını görüyorum. Burada bir bayan var. Çok güler yüzlü bir bayan. Genç birisi bu. Uzun saçları olduğunu görüyorum. Ve sürekli güler, güler yüzle davranıyor çevresinde. İsminde R ve G harfi var. Soy isminde de olabilir. Bu kişinin hayırlara vesile olacak sizin hakkınızda ve ailenizde, ailenizle alakalı veyahut ailenizdeki bir kişiyle alakalı çok hayırlı bir işlere kalkışacak ve hayırlı şeyler gelişecek. Hayatınızda, günlük hayatınızın da değişeceğini görüyorum. Çok daha iyi yöne gidecek. Sağlık problemleriniz var. Sol bacağınızın bel kısmından yukarıya doğru, ensenize doğru bazı ağrılarınız olabilir. Bunlara dikkat edin derim ve solunum yollarıyla alakalı sıkıntılarınız var. Bunları da dörtlü bir vade içerisinde atlatacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.